Sen nasıl oraya kalktın? Sen nasıl oraya kalktın eşek seni? Anneciğim nasıl buraya kalktın sen? Düşersin ama. Buradaki sandalyeden kalkmış, gördünüz mü arkadaşlar? Görür görmez hemen geldim böyle, baktım çıkmaya çalışıyor. Hemen telefonu elime aldım. Seni yaramaz seni. Nasıl böyle çıkmayı becerdin bebeğim? Anneciğim uykun mu var? Uyuyacak mısın sen ablanın yatağında? Sen ablanın yatağında uyuyacak mısın? Düşersin ama bak. Çok tehlikeli anneciğim. Bir daha yapma, tamam mı? Bir daha yapma, olur mu? Düşersin. Aa, seni yaramaz seni. Bebeğim sen artık çok tehlikeli işler yapıyorsun ya. Sen artık çok tehlikeli işler yapıyorsun Kerim, yaramaz oldun sen. Arkadaşlar fenalığı görüyor musunuz? Fenalığa bakın. Şuradan sandalyeden kalktı yatağa. Anneciğim çok tehlikeli, düşersin. Tamam mı? Bir daha yapma. Abla sana kızar, hem sen onun yatağında yatağını bozuyorsun. Hadi gel. Gel gidelim bebeğim, olmaz böyle anneciğim. Gel annem, yaramaz seni. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine yakaladım onu. <laughs> Yine yakaladım seni yaramaz. Anneciğim nasıl yapıyorsun bunu böyle? Sen çok yaramaz oldun artık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Az önce yakalamıştım. Bir geldim ki yine yapmaya çalışıyor, dedim bari o anı çekeyim size. <laughs> Bu sefer kalkamıyor musun? <laughs> Yine mi yatağa gitmek istiyorsun? Tamam tamam, gel sen uyu gel. Gel sen uyu yatakta, gel anneciğim gel. Arkadaşlar Kerim uyuyacakmış. Ablasının yatağında uyuyacakmış. <laughs> Ne oldu? Tamam tamam uyuma, gel gel. Gel anneciğim uyuma tamam. Ama sen yatağa kalkıyorsun. Gel bebeğim, bir daha kalkma tamam mı? Gel. Abla kızar bize, abla kızar bize. Gel anneciğim gel kucağıma, gel kucağıma. Gel bebeğim kalk bakayım, seni kucağıma alayım. Kalk. Kalk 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 kalk.